Uzun yıllar önce Rusya'da bir grup madenci eski bir madende çalışmak için yola koyuldular. Madenden içeri girdiklerinde bir fare yuvasıyla karşılaştılar. Anne ve birkaç yavrudan oluşan farelerin yuvasını başka bir yere taşıyabilirlerdi ya da onları rahatsız etmeden çalışmaya devam edebilirlerdi ancak madencilerden biri onları öldürmeyi seçti. Bu durumdan rahatsız olan bir adam vardı ve son anda gelerek yavru bir fareyi ölümden kurtardı. Diğerlerini kurtarmak için geç kalmıştı ve onları katleden arkadaşıyla tartıştı. Yavru fareyi kurtaran adamın adı Victor. Victor fare için küçük bir barınak yaptı ve onu hiç yanından ayırmadı. Madenciler genellikle birkaç gün maden içinde kalırlar. Victor bu süre içinde fareyi sürekli besledi ve bir çocuk gibi ona baktı. Aradan geçen zaman sonunda Victor sayesinde fare artık kocaman olmuştu. Victor'a da o kadar alışmıştı ki adeta onun bir parçası olmuştu. Sadece Victor da değil, diğer madenciler de artık bu fareyi kendilerinden biri olarak görüyorlardı. Bir gün maden kapandı ve Victor fareyi evine götürdü. Aslında Victor da fareye o kadar alışmıştı ki onu artık bırakamazdı. Bir süre sonra maden tekrar açıldı ve işçiler çalışmaları için geri çağrıldılar. Ancak bu sefer işçileri bekleyen bir tehlike vardı. Madenin yanına geldiklerinde içeri girerken Victor'un faresi oldukça saldırganlaştı. Bu duruma Victor anlam veremese de fare sanki onları uyarıyor gibiydi. Yine de içeri girdiler ve derinlere doğru indiler. Ne yazık ki çıkışa yakın bir yerde toplanan metan gazı patlamaya neden oldu ve tüm çıkış yolunu kapattı. Bazı işçiler çıkışa yakın olduğundan kurtuldu ancak daha derinde olanlar hakkında bir şey söylemek mümkün değildi. Bir gerçek vardı ki birçoğu hayatını kaybetmişti. Victor'la birlikte 5 arkadaşı derinlerde bir yerde mucizevi bir şekilde hayatta kalmayı başardılar. Tabii çıkış yolu kapandığından ufak bir yerde sıkışıp kalmışlardı. Victor faresine bakarak onun girişte neden saldırgan olduğunu şimdi anlamıştı. Fare onları uyarmıştı ancak kimse elbette anlayamadı. Yanlarında biraz erzak ve su vardı ancak çıkış olmadığından ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Tabii ne yapacağını bilen biri vardı. O da Victor'un faresi. Fare iki ayağı üzerinde havaya kalkarak madencilere döndü ve sonra birkaç adım ileri gitti. Bu hareketi 3 defa tekrarlayınca Victor'un dikkatini çekmeyi başardı. Sanki fare onları bir yere doğru çekmeye çalışıyordu. Victor fareyi takip ederken diğer arkadaşlarının arkasından gelmesini söyledi. Fare küçük bir bölmeden başka bir küçük bölmeye geçen bir geçit bulmuştu. Victor ve arkadaşları sürünerek bu bölmeye doğru geçtiler. Burada karşılarına büyük bir kaya parçası çıktı. Victor'un arkadaşları kayayı görünce buranın bir çıkmaza geldiğini söyleyip farenin peşinden gittikleri için delirdiklerini düşünüyorlardı. Daha sonra geri dönmek için harekete geçtiler. Bu sırada fare adeta çılgına dönmüşçesine Victor'a saldırdı ve ayağını ısırdı. Victor acının etkisiyle bağırmaya başladı. Ancak bir terslik vardı. Çünkü fare Victor'u asla ısırmazdı. Bunun üzerine Victor ve arkadaşları geri dönmekten vazgeçip kayayı parçalamaya başladılar. Kaya çok büyüktü ve zor kırılıyordu ancak pes etmediler. Bir süre sonra fenerler kapandı ve gıdaları bitmişti. Büyük bir karanlık ve açlıkla baş başa kaldılar.
Ancak kayaya vurmaya devam ettiler. En sonunda kaya parçalandı ve önlerinde bir aydınlık oldu. Çıkış yoluna ulaşmayı başarmışlardı. Daha sonradan öğrenilen bilgiye göre tam bir hafta kayayı kırmak için uğraşmışlar ve neredeyse 20 metre kaya kırmışlardı. Bir fare sayesinde umutlarını ve yaşam şanslarını geri kazanmışlardı. Fare Victor'a olan hayat borcunu böylelikle ödemiş oldu. Victor fareyi tekrar evine götürdü ancak fare bir süre sonra yaşamını yitirdi. Hayat öyle garip ki bazen mucizeler için bir farenin hayatını kurtarmak yeterli oluyor. Hayatta karşımıza nelerin çıkacağı belli değil ve işte bu yüzden hiçbir zaman umudumuzu kaybetmemeliyiz. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.